Gün geçmiyor ki boynumu öne eğecek bir günahın çıkmasın. Sen bu işi nasıl ettin ha? Kendi canımızdan, kanımızdan olan çocuğu nasıl bize el ettin Kürşat?
Ya ana, o zamanlar sanki yanına yörene yanaştırıyor muydun beni? Ne yüzüme bakıyordun, ne bir kelam ediyordun. Ya nasıl diyecektim çocuk benim diye?
Ya benim aklım almıyor ya. Siz Sare'yi bu evde besleme gibi büyüttünüz. Kendi öz babasının evinde. Bu nasıl bir vicdansızlık? Senin ne hakkın vardı buna?
Yuhanzi. Kürşat abi Sare mi senin kızın? Vallahi helal olsun. Bereket tanrısı gibi adamsın. Her yerden çocuğun fışkırıyor ha.
Ah benim talihsiz kuzum, kadersizim.
Şimdi kim bilir nasıl canı yanıyordur o yavrum. Nasıl bakacağız biz bu kızın yüzüne? Hiç mi bunları düşünmüyorsun Kürşat?
Ya ana yeter amma abarttınız ya. Sanki Sare'yi öldürdüm ya. Kız yanımızda büyüdü işte.
Baba sen bu kadar kötülük yapıp nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Senin hiç mi vicdanın sızlamıyor?
Sızlamaz kızı. O içinde vicdan yerine kapkara bir taş taşımış.
Ya ana, olanı biteni dinlemeden yerden yere vurdunuz beni ya Allah'ınızı severseniz ya. Bir açıklamama müsaade etmiyorsunuz ki.
Ha bu yaptığının bir açıklaması var yani ha? E anlat o zaman. Anlat bakalım aklayabileceğim mi kendini? Ha bu muydu açıklayacağı?
Ya he. İşte olanı biteni anlattım ya ana. O zaman şartlar öyleydi, öyle gelişti. Biliyorsun işte babamı da. Ya az anla halden ya.
Baba hangi halden anlayacağız ya? Bu kadar kötülük sonucunda bir de bizden anlayış mı bekliyorsun?
Kızım.
Baba sürekli hayrete düşeceğim yeni bir şey çıkıyor. Ben daha ne kadar senin kızın olmaktan utanacağım ya? Senin bu kötülüklerin bir sonu yok mu?
Ya kızım ben de istemedim böyle olsun. Niye üstüme geliyorsunuz ya?
Ben bir tek bana babalık yapamadın zannediyordum. Oysa sen hiçbir çocuğuna baba olamamışsın.
Canfeza!
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.